Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi soru bize ne diyor? AD şurası 2. Sonra DC burası 6. Şekildeki ABCD dikdörtgenin kenarlarına A ve B merkezli AD ve BC yarıçaplı çeyrek çemberler çizilmiştir. Şu sollu sağlı gördüğümüz şeyler çeyrek çembermiş. Elde edilen cisim EF etrafında, yani şunun etrafında 360 derece çevriliyor diyor. Şimdi çevrilirse nasıl bir şekil oluşuyor? Şurada bir küre oluşur. Tabii yarım bir küre burası. Şurada bir silindir oluşur. Ve şurada yine bir yarım küre oluşur. Yarıçapımız burada gördüğün gibi 2. Şöyle şekli 3 boyutlu gözüksün diye çizeyim. Şu şekilde bir şey. Evet, bunun hacmi 4 bölü 3 pi çarpı 2'nin küpü. Bir de bunun yarısını alacağım. Şurasının hesaplanabilmesi için. Bir de sağda da aynısından var. Çarpı 2 diyelim. Bu ikiler birbirini götürdü. Şuradan gelen değer ne? 8 32 pi bölü 3 geldi. Sonra bir silindirin hacmi hesaplayacağız. Silindirin hacmini de şurada hesaplayalım. O da yarıçapı 2 yaptığı için pi çarpı 2'nin karesi, yükseklikte 6. Buradan da ne geldi? 24 pi. Şimdi bunları toplayacağız. Şöyle biraz yukarı alayım. 24 pi artı 32 pi bölü 3 dedik. Şurayı 3'e genişletirsem 72 pi ve 32 pi yapıyor. Bölü 3. 104 pi bölü 3 çıkıyor. Cevabım A şıkkında geldi. Şekilde DC yarıçaplı C merkezli çeyrek çember ve ABCD dikdörtgeni verilmiştir. Şekil BE etrafında 360 derece döndürüldüğünde elde edilen cismin hacmi nedir diyor. Yani biz şunun etrafında çevireceğiz. B etrafında. Bu çevirmeyi yaptığımızda da şöyle bir yarım küre oluşur üst tarafta. Alt tarafta da şekli çok iyi çizemedim. Bir tane silindir oluşuyor. Evet. Pekala. Şimdi şurası 2. O zaman burası da 2. Yani kürenin yarıçapı 2 çıktı. Bize hacim soruyor. Bunun hacmini hesaplayalım. 4 bölü 3 pi çarpı 2'nin küpü. Bir de tabii bunu neyin alacağız? Yarısını alacağız. Şu 3 çok çirkin oldu. Yeniden yazacağım onu. Bir bu var üst tarafta. Alt tarafta da taban alanı neydi? Pi çarpı r kare.
Bu R karenin değeri de zaten 2'nin karesi yapıyor. Çarpı yükseklik 5. Evet, hesap bu. Bakalım neler oldu. Şunlar gittiği zaman burada kaldı 4. 4 kere 4 16, 16 bölü 3. 16 pi bölü 3 sol taraftan geldi. Şuraya geldiğimizde de 4 kere 5'ten de 20 pi de öyle. Bunun paydasını 3'e genişletirsek 60 yaptı. 16 da oradan 76 pi bölü 3 çıkıyor B şıkkı. Şimdi bu sorudayım. Burada bir üçgen verilmiş. Üçgene bakar bakmaz şu an 3 olduğunu söyleyeceğim. Bu şekil nerede çevriliyor? AC etrafında çevriliyor. Yani şunun etrafında çevriliyor. Oluşan cismin hacmi demiş. Şöyle yapayım. Şurada bir yarım küre var. Şöyle bir çizelim. Sonra üst tarafta da bir tane koni oluştu. Evet. Koninin hacmiyle yarım kürenin hacmini bir araya getireceğiz. İlk önce koni hacmi hesaplayayım. Pi çarpı 3'ün karesi çarpı yüksekliğimiz 4 bölü 3'tü. Bu koni. Kürenin hacmine gelince o da 4 bölü 3. Pi çarpı R küp yani 3'ün küpü. Evet. Şunları şöyle gönderdiğim zaman 12 pi oradan geldi. Şuradan 3'ün karesi kaldı. 9, 9 kere 4, 36 pi de buradan geldi. Topladığımız zaman da tabii şeyi almamız lazımdı. Şurada bir onun yarısını alabilir miyim? Şöyle. Çünkü yarım küre hesabına giriyoruz orada. Buradan da 12 pi artı 18 pi, yani cevabım benim 30 pi çıkıyor E şıkkı.